Nasıl oluyor da avlarını çiğnemeden yutabiliyorlar biliyor musunuz? Yılanlar çok nadiren ve tek seferde çok fazla besleniyorlar. Mesela bir çıngıraklı yılan kendi kütlesinin bir buçuk katı olan bir sıçanı veya tavşanı bütün olarak yutabiliyor.
Oo.
Bu sizin yüz kırk yüz elli kiloluk bir hamburgeri bir bütün olarak yutmanız gibi. Yılanların hayatta kalabilmesi için yıl boyunca kütlelerinin üç dört kadar katını tüketmeleri gerekiyor. Dolayısıyla kendilerinin yarısı kadar bir avdan bir yıl boyunca yedi sekiz kez avlasalar bile onlara yetiyor. Bu devasa avları yutabilmeyi ise kafatasına ekstra bir kemikle bağlanan daha esnek bir çeneye ve bu çenenin iki yarısının bizdeki gibi şu noktada birbirine kaynaşmamış olmasına borçlular. Böylece ağızlarını kocaman açıp midelerine doğru dönük olan dişleriyle avlarını tutup onları bir bütün olarak yutabiliyorlar. Bu sırada soluk borularını dışarı çıkartıp nefes almaya da devam edebiliyorlar. Yılanlar nasıl oluyor da bir sinek yemeğinize konduğunda ne yapıyor biliyor musunuz?